Arkadaşlar, sizinle Ahmet Yasir'le bugün yine birlikteyiz. Brawl Stars oynayacağız. Biraz hesaplaşma oynayalım değil mi Ahmet Yasir? Evet, birazcık hesaplaşma oynayacağız Ahmet Yasir'le birlikte. Ahmet Yasir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Linki aşağıda olacak. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Like atın eğer videomuz, videomuzu sev-, sevdiyseniz.
He arkadaşlar, bizim kanal bu linki linki link olacağız dedi dediğimiz video var ya şu an onda.
Evet.
Onda bir sorun çıktı.
Evet arkadaşlar. Ama ben Ahmet Yasir'in şeyini koyacağım orada. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. Değil mi Ahmet Yasir?
Başlayalım hadi.
Hazırım ben. Ben Surge ile oynayacağım ilk de.
Ben Frank'le oynayacağım.
Frank çok iyi. Benim yirminci rank.
Aa!
Arkadaşlar şimdi ben uzun zamandır Among, e, Brawl Stars oynamıyorum. Among Us'ta hızlı ya. Brawl Stars'ın ne kadar yavaş olduğunu unutmuşum. Şunu öldürelim. Ahmet Yasir öldüm. Kaç lütfen kaç.
Biliyorum.
Kötü bir başlangıç yaptık. Ne yapıyorsun? Ben yokum. Ha!
Aa, öleceğim. Ya Hamza ultisi. Çok kötü. Tamam, yendik.
No no no. Evet arkadaşlar, öldük.
Berbat oynuyorum ya. Hı.
Berbat olmayan bir şey söyleyeyim mi?
He.
Kanalımıza abone olun.
Hı hı. Aynen.
Bu hiç berbat olmaz. Şu an aboneliğe ihtiyacımız var ikimizde.
Evet arkadaşlar, çok mutluyum çünkü yakında on tane abonem, on abonem olacak.
Birkaç sıra abone. Evet arkadaşlar. Bu videoya yetmiş beş like atarsanız, yetmiş beş like olunca Ahmet Yasir'le bir video daha yaparız. Değil mi Ahmet Yasir?
Yaparız yaparız.
yetmiş beş like hadi. O yüzden like atmayı unutmayın. yetmiş beş like olursa bir daha oynayacağız. Ahmet Yasir savaşçı seçiyormuş. Kim olalım, kim olalım? Tup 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 tup. Evet, ben ben klasik olacağım. Ben Mortis. Ben Mortis oynayacağım. I am a picture of the night.
I am a creature of the night.
Mortis. Bili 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 bili.
Mortis. Mortis, Mortis, Mortis.
Çok seviyorum ben Edgar'la oynamayı.
Çok komik. <laughs> Atkısıyla vuruyor.
Evet ya. Bir de kız gibi tırnaklarını boyamış.
Hmm. I'm a picture of the night. Eyvah. Eyvah. No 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 no. Ona gitsek mi kötü mü?
Aa, bu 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 bu.
Ahmet Yasir senin. Evet, iyi bir arkadaş olun. Arkadaşlığınız için kendinizi feda edin. Bir şey değil mi? Ben Edgar'ı kime benzettim biliyor musun?
Kime?
Edgar Bibi'nin kardeşi gibi değil mi? Bibi'nin abisi gibi.
Hı hı, aynen aynen öyle. Kıyafetleri de çok benziyor.
Şaka yaptım, ona gitmeyeceğim. Ona gitmek kötü bir fikir olurdu.
Aa merhaba Bibi.
Eyvah! Öl!
Aa!
Öl Pam! <laughs> Nasıl ya?
Nasıl yani?
Evet Ahmet Yasir, kendini dövmelisin. Bunu hak ediyorsun.
Aynen öyle.
Evet.
I bring you the gift of darkness.
Efendim Zeynep.
Ahmet Yasir niye bağırdı? Ne?
Ahmet Yasir çünkü öldü. Hadi bakalım. Bir daha bir elle bir daha başlayalım.
İğrenç oynuyorum değil mi?
on dakikada bırakalım bu videoyu Ahmet Yasir ya. Değil mi? Niye? on dakika yeter. Çok sıkıcı olmasın.
I bring you the gift of darkness.
Evet be. on dakika çıkar. Mortis en hızlı karakter bence. Çünkü al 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 al. Aha öldü.
Elveda.
Neden? Profesyonel gibi oynuyor.
Lan ben Mortis'in kupalarını kaybediyorum. M, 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 M.
Nita.
Kim olsa, kim olsa. Lan benim El Primo o kadar iyi olmuş lan. Hayır.
Potential satisfaction guaranteed. This is so lame.
Ee, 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 kim olsa, kim olsa. Nani? Let's go.
Bence Ya çok kötü oynuyoruz ya.
Evet. Dur Ahmet Yasir. Nani'nin gücüne bakın. Bak şimdi.
Ha ha ha. Bu sefer kazanacağız.
Nani çok güçlü.
Nani bence en güçlüsü. Nerede?
Ama kalbi az. Birini daha öldürdük.
Git lan! Sen bana mı geliyorsun Edgar?
Evet.
Edgar, Edgar'a karşı Edgar. Şuraya git, şuraya bak. Hey sen beni nasıl görüyorsun? Göremezsin ki sen beni, doğru.
Oynayak. Ahmet Yasir. I'm so happy guys. I'm so happy that you subscribe. Abone olun bu arada.
Abo.
Abone olun ki Ahmet Yasir ölmesin. Evet, şimdi abone olun ve Ahmet Yasir ölmesin.
Aa, öleceğim, öleceğim.
Hemen şimdi.
Abone olmadınız demek ki.
Evet arkadaşlar. Bu kadar kötüsünüz işte. Şaka yaptım, siz çok iyisiniz. Şimdi ne oldu öyle ya? Nani? Nani! Atıldın! Defol Nani! Şaka yaptım. İyi işte.
Neyse bari. Bilmem ne bilmem ne göre gel.
Piki piki piki.
This is so lame.
Arkadaşlar bakın. Şimdi benim kimim yok biliyor musunuz? Gale'im yok. Aa, Gale çıktı. Şaka. Sprout olan. Ee... Ha, Jackie olacak.
Ama Jackie küfür diyor. Biliyor muydun? Jackie hem de
Biliyorum. Tamam, anladık.
diyor. Ay!
Bırı bırı bırı.
Yanlışlıkla saatimi döndürdüm.
Bir şey olmaz. Ahmet Yasir ne oldu?
Ne ne oldu?
Bu arada e, yorum da yapmayı unutmayın. Yorumlara ikimiz de açığız değil mi Ahmet Yasir?
Açız.
Yorumlarınızı beğeniyorum, okuyorum, like veriyorum yorumlarınıza.
Aa, ölüyorum. Öldüm.
Eyvah.
Öldüm.
Eyvah.
Ben öldüm Hamza.
Zaten
Hadi bay bay, uçtum ben.
Aa, beni öldürüyorlar.
Öldün mü? Ay.
I-ı. Kaçtım. Hayır, kaçamadım. Aa! Aa!
Ay, Surge beni öldürecek.
Aa! Aa! Öleceğim arkadaşlar. Kanki. Lan lan kanki niye öldün sen?
Surge beni öldürdü. Surge öldürdü dedin ya. Surge'ün teki.
Vay senin anası. Ananı satayım.
Salak mısın sen lan? Niye beni öldürüyorsun? Aa!
Yes. Dur bir dakika. Boksumuz var mı? Yok.
Benim boksum. Aa, birazcık daha büyük.
<laughs>
Boring. Can't believe I have to do this. Uh, back on the grind. Uh, back on the grind. This is so lame.
This is so bad. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar.
Ama on bir dakika oldu video.
Başlıyoruz.
Bu son oyun.
Evet arkadaşlar, bu son oyun olsun. Bu oyunda
Aa, Ems.
şuraya gidelim. Orada bir tane sen, senin soyun var.
<laughs>
<laughs> Senin soyun.
Merhaba benim soyum. Görüşürüz benim soyum.
Allah yanlış soy. Anam anam anam. Aa!
Koko.
Bunun tek yolu bu arkadaş. Bakın şimdi. Biz burada yokuz ki.
Brrr.
Çornaya barada.
Ben burada saklanacağım.
Saklan. Saklanan. Hayır, hayır. Aa! Aa! Gördünüz mü? Bir santim, bir milim. Santim değil. Ah! Öldürdüm! <laughs> Öldürdüm! Öldürdüm!
Tamam, biz yandık abi.
Tamam tamam tamam, şaka şaka şaka.
Hayır. Hayır. Hayır.
Söv, sövdü Jackie. Jackie sövdü. Duydunuz mu? Jackie sövdü.
Ay, beni sıkıştırıyorlar.
İkinci oldu gel. Fena değil. Hala yok artık.
Yapma Hamza, yapma.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu videonun sonuna geldik ve
Aa bekle, bir oyun daha oynayalım, benim sandığım olacak.
evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik mi?
Geldik geldik kanka.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ee, Ahmet Yasir'in kanalı aşağıda olacak. Ona abone olun. Onun da videosu var.
Ben yapabilirsem benim de de aşağıda olacak.
Onun videosu da çok Onun videosu da çok güzel.
Her türlü görüşmek üzere.
Ee, ikimize de abone olun ve görüşürüz. Bay bay.